Evzü billahi mineşşeytanirracim Bismillahirrahmanirrahim Liricali nasibu mimma tera kel validani vel akrabu vel insanlar nasibum mimma tera ve validani vel min mimma kale minhu ev kesur nasiben mefruz ve izâ hadaral kısmete ulul gurbav vel yetama vel mesakinu ferzukuhum minhu ve kululahum kavlen maruf Vel yahşel lezine lev min halfihim zürriyeten dâfen hafu aleyhim fel yetekullâhe vel yekûlû kavlen sedîd. İnnel lezine yekulûne yetâma zulmen innemâ yekulûne fî butûnihim nâr. Ve seyâslevne seyir Yusîkumullâhu fî evlâdüküm lizzekerî mislû hazıl Fe in kunna ne fevkas ne teyni felehun neslus ma terak ve in kanati felehen nisfu ve li kulli vahidi min hume min mimma terake in kanalehu fe in lam yekul ve verisehu ve bebahu feli ummihi sülüs. fe in kanalehu ihwetun feli ummihi südüsü min badi ve siyeti Aba hüküm ve ebna hüküm la tedrune eyyühüm akrabu leküm nefağı. Feridatem minallah. Allah ekane alimeni hakim. Sadakallahu lazim. Subhan Rabbi ke Rabbi lizeti ama yesifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbi alemin tekabbel minna ve şbih. مرزانه ورحم موتانه بحرمتی